Rap yalan yok öyle dolan. Anlatıyorum moruk aynı yaskıdan. Vat aynı çizer afakan. Benim çizdiğim hep aynı roman. Siktir. Dünya yalan lan. Adalet yalansa dektir. Rap yalan benim için sektir. Dünya yalandır yolunda diktir. Va tamam vebali baraga. Yine vebalden inan ki Tanrı'ya. Haykırdım durdum inan ki tek Tanrı'ya. Vebali varsa söyle bana. Bam dedik adalet tamam. Dünyada yorulduk ey, yemin ederim lan. Hükümdar olduk aynı bir zaman. Hükümü bile koyan buradan afakan. Va tamam bebek bir dinle beni. Adalet hep aynı böyle çekici. Rap yalan da ver bana çekici. Dünya yalan ne olurum çekişi. Va tamam çek fişi. Dünya yalan da bizimki adalet gibi. Nege böyle ki alanda yok yalan. Yine davardan inan ki satırdan. Yine ekliyorum aynı bandrol. Dünya yalan ve bandrolüm olursa. Dünya yalan yaparım akımına. Benim aynı soluk aynı taverna. Bam tamam.